Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsun Amasya sınırında bir yerdeyiz. Karşımda görmüş olduğunuz yerler Amasya il sınırında kalıyor. Bulunduğumuz yer ise Samsun'a ait. Hava gördüğünüz gibi arkadaşlar kapalı ama çok da sıcak, bunaltıcı bir hava var şu an. Fotoğraf bulma umuduyla çıktık. Şimdilik dolaşıyoruz. Etrafa bakıyoruz. Bu karşıda gördüğümüz yerlere doğru yavaş yavaş geze geze gideceğiz. Çekmeye karar verdiğimiz bir fotoğraf olduğunda üzerine beraber konuşacağız. Arkadaşlar şu an tarih olarak Haziran'ın sonuna yaklaşıyoruz ama bulunduğumuz yerde rakım biraz yüksek. O yüzden sanki zamanın bir ay gerisinden geliyor gibi burası. O yüzden etrafta gördüğünüz gibi yaban çiçekleri falan hala mevcut. Hepsi açmış. Cıvıl cıvıl şu an, kuşların sesi de aynı şekilde. Kekik çiçekleri de var. Kokusu burnumuza kadar geliyor. O yüzden çok keyif alıyoruz diyebilirim bugünden. Hem etrafın manzarası çok hoş. Hem de kokular, sesler şahane hepsi. Arkadaşlar şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz tepeye doğru çıkıyoruz. Hüküm Dağı'na. Oradan bu karşı açıklık nasıl görünüyor ona bakacağız. Birazcık zamanımızı alacak ama şu soldaki kısım, pardon evet. Soldaki kısım yön olarak daha basit görünüyor rota olarak. Oradan bir yukarıya çıkıp oradan bakalım. Arkadaşlar şimdi tepeye çıktık. Biraz rüzgar var, o yüzden hem tepede konuşamıyorum şu an. Aşağısı bu şekilde görünüyor. Hafif burada bir akarsu var. Eğriler çizerek ilerliyor. Günün daha erken saati arkadaşlar. Şu an öğleden sonra saat 2-3 civarı. O yüzden ışık biraz sert tepeden geliyor. Tam kestiremiyoruz şu an ne çekebileceğimizi ama arıyoruz şu an kompozisyon, kadraj. Bakalım karar verdiğimizde yine üzerinde konuşuruz.
Arkadaşlar etraf çok güzel. Yani görüntülerde de gördüğünüz gibi. Güneş de şu an alçaldı aslında. Yani bulunduğumuz yer de çok güzel. Hayvanlar da var ama oturaklı bir şekilde size detaylarından bahsedebileceğim bir fotoğraf çekemedim henüz. Yani gün daha bitmedi. Güneş hala yukarıda. Bilmiyorum, belki fırsat olur ama şu an için işler biraz böyle doğaçlama gidiyor. Çok her şeyin yerinde olduğu, istediğim haliyle bulabildiğim bir fotoğraf henüz söz konusu değil arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Belki karşımıza başka bir şey çıkar. Evet arkadaşlar, bugün için son noktaya geldik. En son geleceğimiz yer aslında başladığımız yerle aynı. Sabah size etrafı tanıtırken gösterdiğim manzara burasıydı. Şu anda da aynı noktaya çıktık. Gün içinde çıktığımız tepede şurası arkadaşlar. Arka yamacından çıktık biz buraya. Oradan da karşı yaylayı daha geniş bir açıdan görme şansımız oldu. Şundan bahsetmem lazım arkadaşlar. Yani bugün çok güzel manzaralar gördük. Etraf da çok güzeldi. Hava koşulları da çok güzeldi ama her zaman güzel manzara, güzel fotoğraf verecek gibi bir durum olmuyor maalesef. Çünkü fotoğraf dediğimiz şey yani gözümüzün algısından farklı olarak belli bir sınırlar içerisinde belli kompozisyon temellerine oturan bir şey. Siz bu elemanları, ögeleri doğru yerlere yerleştiremediğiniz zaman gözünüzde maalesef canlanmıyor fotoğraf. Daha etrafa bakarken dahi canlanmıyor. Bu bazen ilk bakışta gözünüze çarpan bir şey oluyor. Bazen tabii ki arayarak buluyorsunuz ama bugün maalesef yani dediğim gibi çok güzel yerler görmüş olmamıza rağmen fazlaca da vaktimiz vardı. Yine de arkadaşlar içime sinen oturaklı bir fotoğraf maalesef bulamadım. Buraya ilk sabah geldiğimizde ışık farklı olduğu için arkadaşlar farklı görünüyor. Şu an biraz daha güzel. Arkadaki dağ üzerine de sis geliyor şu an. Bulut geliyor. Bilmiyorum ekranda görebiliyor musunuz? Ama burası için de ışığı kaçırdık tabii ki. Yani güneş batmaya yakınken biz aşağıda başka fotoğraflar arıyorduk. O yüzden şu an güneş de battı. Ama güneş battıktan sonra da tabii bulut hareketi var şu an karşımızda. Onu değerlendirebiliriz diye tekrar son bir çare buraya geldik. Bakıyorum şu an yani kadrajımı ayarladım arkadaşlar. Fotoğraf dediğim gibi bu şekilde olacak. Hatta şöyle göstereyim daha rahat olur. Ana konumuz burada. Tam ortada, kadrajımızın ortasında. Sol taraftaki bu Tepenin çizgisi var arkadaşlar, görebildiğiniz gibi. Burası bir yönlendirici çizgi görevini görüyor ortaya doğru. Yine solda da buradaki orman örtüsü ortaya doğru geliyor. Arkada ise bulutlarla kaplı dağlar. Tabii şu an kadrajdan baktığım zaman onlar çok görünmüyor. Birazcık geniş açı aldığımız için çok geri planda kalıyorlar ama yine fotoğrafımıza değer katan bir etken olarak bulunuyor. Işık şu an stabilleşti arkadaşlar. Güneş alçaldığı için mavi saatler dediğimiz o saate girdik. Bulutlardaki son ışık kalıntısı da gidiyor. Bu arada bugün 4 kişilik bir grupla dolaşıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım şu an orada <laughs> günü tamamlamak için semaveri yaktılar. Fotoğrafı çektikten sonra onların yanına geçeceğim. Orada çay içerek günü noktalayacağız. Size ayarlardan bahsedeyim arkadaşlar. Kameramız tripod üzerinde. O yüzden ISO'ya gerek yok. ISO'yu 100'e indirdim. Diyafram olarak f14 seçtim arkadaşlar. Saniyenin onda birine denk geliyor. Işık şu an azaldığı için. Fotoğrafımızı bu şekilde çekiyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, fotoğrafı çektim arkadaşlar. Günü böylece bitirmiş olalım. Şimdi arkadaşlarımın yanına geçeceğim. Orada günün yorgunluğunu atmak için böyle hava da çok sakin. Şu an rüzgar da yok. Gün içinde hem yandık hem biraz rüzgar yedik. Ama şu an çok güzel bir hava var. Hem çayımızı yudumlayacağız hem de şöyle manzara eşliğinde güne noktayı koyacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.